Dünyada temiz su eksikliğinden dolayı her yıl milyonlarca insan ölüyor. Su kaynaklarının kısıtlı olduğu Afrika'da su kuyuları açarak suya olan hasreti gidermeye çalışıyoruz. Bu kez Nijer'deyiz.
Gana şehrinin köyündeyiz. Doğru Doğu köyü Züleyha İşleyen bir. Demek ki kuyu açtık. Allah razı olsun. I H Belçika'ya güvenerek verdiğimiz her türlü hayrı yerine getiriyoruz. Bugün de kuyuları açma günümüz. Züleyha İşleyen kuyumuzu açıyor. Kuyudan açtık, şimdi çıkarttılar suyu. Allah razı olsun sizden.
Dünya genelinde açtığımız yüzlerce su kuyusu, yüz binlerce kişinin temiz su kaynaklarına ulaşımını sağlıyor.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي
Su projelerimize destek olarak yeni su kuyularının açılmasına vesile olabilirsiniz.
أشتكي طي صدري.